İngilizceyi akıcı konuşmak istiyorsun ama nereden başlayacağını bir türlü bilmiyorsun. Ya da İngilizce konuşmakta zorlanıyorsun. Çünkü kelimeleri nerede nasıl kullanacağını bilmiyorsun. Yalnız değilsin. İşin sırrı sadece daha fazla kelime öğrenmek değil aslında. Bu videoda İngilizce konuşma becerilerini hızla geliştirmenin basit ve etkili yollarını paylaşacağım. Doğru pratikle sen de İngilizce öğrenebileceksin ve konuşabileceksin. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Merhaba, benim adım Aynaz, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burası Cesur Çalışkan, kendini ve hayatını değiştirmeye hazır olan insanların kanalı. Kısacası kişisel ve profesyonel gelişiminizde yardımcı olabilecek bir kanal. Bize katılmak istiyorsan abone olmayı hiç unutma. Ve tabii ki Instagram hesabımda var. Orada daha çok biz bizeyiz. Orada konuşmak, tanışmak daha rahat olduğu için oradan da takip etmeyi hiç unutmayın. Bugün sizlere bir sürprizim var. Hatta şimdi söyleyeceğim çünkü çok heyecanlıyım. O konuda konuşmak için ve onu tanıtmak için sizlere. Sizden soruyorum. İngilizce öğrenirken ya da yeni bir dil öğrenirken en önemli şey nedir? Doğru öğretmenle çalışmak, düzenli pratik yapmak ve aynı zamanda gelişmeni takip edebilmek. İşte tam da bu noktada Flalingo devreye giriyor. Flalingo'nun akıllı öğretmen algoritması sayesinde seviyene ve hedeflerine en uygun öğretmenlerle birebir ders yapabiliyorsun. Üstelik Oxford Üniversitesi yayınları ile hazırlanan kaliteli ders materyalleri sayesinde sadece ders içinde değil, ders dışında da kendini geliştirme fırsatın var. Ama en iyi kısmı ne mi? Ders sonunda yapay zeka destekli Fly raporuyla hatalarını öğrenebilir ve sana özel verilen ödevlerle eksiklerini kapatabilirsin. Ve tüm bunları istediğin her an 7/24 yapabilirsin. Flalingo'da ana dili Türkçe veya İngilizce olan profesyonel öğretmenlerle çalışabilir. Dilersen tüm derslerini aynı öğretmenle yaparak gelişimini daha kolay takip edebilirsin. Ve yıl sonunda sana verilen raporla, yani Fly raporuyla tüm gelişimini detaylı bir şekilde analiz ederek senin için özel bir ilerleme özeti sunar. En çok hangi kelimeleri kullandığını, konuşma süreni, kelime ve İngilizce bilginin nasıl ve ne kadar geliştiğini ve çok daha fazlasını görebilirsin. Kısacası hiç uzatmadan Flalingo tamamen sana özel öğrenme deneyimi sunan bir yol arkadaşı. Şimdi ben kendi deneyimimden bahsedeyim tabii ki. Ben derse girmek istediğimde Öncelikle dersin saatini kendim seçtim. Bu bence ayrıca bir özellik. Yani kendin ders saatini seçebiliyorsun. İstediğin her anda. Çoğumuzun işimiz var, derslerimiz var, işte yetişmemiz gereken başka işlerimiz var. Ama Flalingo'da siz rahatlıkla istediğiniz saatte istediğiniz dersi seçiyorsunuz. İstediğiniz öğretmenle, bu inanılmaz, öğretmeninizi bile kendiniz seçiyorsunuz. Yani ben hatırlıyorum, İngilizce kurslarına katıldığımda 6-7 yıl önce öğretmenleri biz seçemiyorduk. Ders saatlerini bile biz seçemiyorduk. Ama çok şükür ki Flalingo'da çok şeyler farklı ilerliyor. Ders bittikten sonra da bana bir tane rapor geldi. Raporun ne olduğunu bilmiyordum ama raporu bir açtım. Bana neler kullandığımı, neler kullanmam gerektiğini söyledi. Hangi kelimeleri çok kullandım, hangi kelimeleri kullanmam gerekiyordu. Kullandığım kelimelerle ve söylediğim cümlelerle Flalingo'nun üstün <laughs> yapay zekası, yani next level yapay zekası sadece söylediğim kelimelerle ve kullandığım cümlelerle bana seviyemi söyledi. Hangi seviyede olduğumu söyledi. Mind blowing. Gerçekten inanılmazdı. Aynı zamanda benim kodumu kullanarak Flalingo'dan indirim alabilirsiniz. Aramızda kalsın. Yani sadece sizle benim için olan bir indirim. Öyle herkese vermiyorlar. Bu güzel fırsatı hiç kaçırmayın derim. Hemen videoya geçelim. İngilizce konuşmamızı nasıl geliştiririz? Birincisi aktif konuşma pratiği yap. Mesela günlük aktivitelerini, rutinlerini kendine veya arkadaşlarına veya annene veya kardeşine güzelce oturuyorsun, anlatmaya çalışıyorsun. İlk başlarda yanlışların olabilir ve bu da çok normal. Çok normal. Mesela bir kahve yaparken şöyle söyleyebilirsin. Hani şu an ne yapıyorum? Now I'm making coffee for myself, for example. Something like that. Türkçe'ye geri dönelim. Evet. İkincisi ses kaydı alabilirsin. Yani eğer hatalarını fark etmek istiyorsan sesini kayda al ve oturup yine onu dinle. Hatalarını öylece fark edebilirsin. Tabii ki konuşma partneri bul. Bu benim çok işime yaradı. Yani nasıl İngilizceyi öğrendin soranlar var ama inanın bana konuşma partneri, speaking partner gerçekten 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 çok yardımcı oluyor. Ben hatırlıyorum arkadaşımla günümüzü böyle İngilizce anlatmaya çalışıyorduk. İşte ha, okulda ne oldu falan, o niye öyle yaptı falan filan. Yani evet. Birisinin arkasından konuşurken <laughs> bile yani telefonda İngilizce anlatmaya çalışıyorduk. Peki ben neden İngilizce konuşmak? Yani İngilizce konuşmak zorundaydık. Neden? Annelerimiz anlamasın diye.
Çok da işe yaradı valla. Aynanın karşısında konuşabilirsin. Gerçekten. Benim aynanın karşısında o kadar interview'larım olmuştur ki yani inanamazsınız. Aynanın karşısına geçiyorum, kendime bakıyorum, böyle kendimle konuşuyorum, interview yapıyorum. Bazen ağlamaklı da oluyorum, yani ağlayabiliyorum da, o kadar böyle hisse giriyorum ki, o kadar böyle duyguya manifeste yapıyorum aynı zamanda. Aynı zamanda da İngilizce konuşmuş oluyorum. Ne güzel. İzlediğin dizi, videoları ve filmleri, yani İngilizce olanları taklit etmeye çalış. Sanırım adı shadowing tekniği oluyor. Nasıl oluyor? Yani dizide olan, filmde, videoda olan konuşmaları birebir tekrar etmeye çalışıyorsun. İnanın bana, telaffuzunuz hızla gelişir. Bir süreden sonra da lütfen alt yazıları kapatın, kaldırın. Konuşma için gerekli kelimeleri mutlaka öğren ve her zaman aklında olsun. Mesela actually, I know, I don't know, I remember, I don't remember, by the way, what, why. Mesela bunun gibi şeyler. Kelimeleri ezberleme yerine lütfen cümle içinde kullan. Öyle mesela diyelim ki tolerance kelimesini öğreniyorsun ama maalesef ki cümle içinde nasıl kullanacağını bilmiyorsun. Yani tolerance. <laughs> Tolerance'ın yani ne demek olduğunu, ne olduğunu biliyorsun ama cümle içinde nerede nasıl kullanacağını bilemiyorsun. Evet, eyvallah, oturuyorsun 5 tane kelime mesela her gün ezberliyorsun ama bunları bir cümle içinde de kullan bir zahmet. Mesela ben ne yapardım? Öğrendiğim kelimelerle bir story yazmaya çalışırdım. Bir masal gibi olabilir ya da yazdığım günlük içerisinde kullanırdım. Bol bol dinleme yapın. Benim telaffuzuma yardımcı olan şeylerden bir tanesi dinleme yapmam. Yani diziler izlerken güzelce dinliyordum, podcastler dinliyordum veya sesli kitaplar dinleyebilirsin. Örnek veriyorum, The Daily, TED Talk ve BBC English Learning yardımcı olabilir size. Gün içerisinde İngilizce şeyler okumaya çalış. Yani maruz kal İngilizceyi. Nasıl yani? Ne demek istiyorum? İngilizce vloglar, röportajlar. Röportaj mı oluyor? Evet. Interview sanırım oluyor İngilizcesi. Neyse. Neyse. Ve gerçek konuşmaları dinleyerek günlük konuşmayı öğren. Burada TikTok devreye giriyor. Gerçekten size burada yardımcı olacaktır. Çünkü mesela 5 dakikalık bir vlog gibi bir şey yapıyor. Böyle makyaj yaparken konuşuyor falan ve günlük konuşmasını aslında sen orada dinliyorsun ve bu da sana çok yardımcı olacaktır. Konuşma kalıplarını çalış. Ne demek istiyorum? Daha akıcı konuşmak için hazır kalıplar ezberleyebilirsin. Bu her zaman işinize yaramayabilir ama mesela örneğin "That sounds great." Mesela "What do you mean?" Ve bunun gibi şeyler. Yeah.
Fikirlerini açıklayan cümlelerle de pratik yapabilirsin. Mesela in my opinion, yani evet, yanisini söylemeyeceğim çünkü şimdi çeviremeyeceğim. Veya to be honest, mesela I think, bunun gibi başlayabilirsin. Başlamana yardımcı oluyor. Ve tabii ki hata yapmaktan korkma. Hata yapmak öğrenmenin bir parçasıdır. Hata yapmadan öğrenemezsin. Yaptığın hataları, yanlışları fark edemezsin. Başlangıçta önemli olan akıcı konuşmaya odaklanmak, grammar hatalarına odaklanmamak. Çünkü başlarda grammar hataları baya baya oluyor. Ama grammar'ı da tabii ki öğrenin derim. Yani sadece bir speaking kitabı alın, speakingle ilerleyin falan yanlış olur. Çünkü önceki videoda da bahsetmiştim. Bu videonun part 1'i var. Onu mutlaka gidin izleyin basicler için. Böyle A1, A2, B1 levelleri içinde onu izleyebilirsiniz. Grammar'ın o basic şeylerini öğrenmeye çalışın. Mesela to be'ler, am, is, are, bunları her yerde kullanabilirsiniz. WH questions, what, why, where, mesela bunun gibi şeyler. Yani bunları bilmeniz gerekiyor. Bunları bilmeden başka bir şeye başlamayın yani speaking'di falan da filan da. Dört tane skill var zaten. Writing, listening, reading ve speaking. Bunların hepsini bir arada geliştirirseniz çok güzel olur. Ve tabii ki Flalingo burada size bayağı yardımcı olacaktır. Ders size daha daha fazla özel olsun isterseniz öğretmeninizden isteklerde bulunabilirsiniz. Mesela ben speaking'imi daha fazla geliştirmek istiyorum. Burada bana nasıl yardımcı olabilirsin? Neler bana tavsiye edersin ve dersimizi nasıl ilerletebiliriz? Ya da birisi reading diyor, birisi writing diyor. Artık size kalmış bir şey. Ama size göre tamamen özel ve kişisel tasarlanmış gibi bir şey. İnanılmaz. Dediğim gibi indirim kodunu da mutlaka kullanabilirsiniz. lune50. Kendi deneyimlerinizi de bana yorumlarda yazın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve tabii ki abone olmayı hiç ama hiç unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için de çok ama çok teşekkür ederim. Görüşürüz.